Ayakta su içmeyi men eden hadisi şerifler var. Ayakta yemek yeme ile ilgili aynı hadisi şerifler aynı yerlerde yoktur. Müslüman esasen yemesini içmesini oturarak yapar. İslam terbiyesine uygun olan budur. Ama ayakta yemek yiyen birisi haram işlemiştir. Acilen tövbe etmesi gerekir şeklinde de ikaz edilmiyoruz. Oturarak yememiz isteniyor. Edebimiz, sağlığımız bunu gerektiriyor. Zaruret varsa, çok acil bir şeyler yiyip gidilmesi gerekiyorsa mesela, yer oturmaya müsait değilse ayakta yemek yenebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.